Arkadaşlar merhaba. Tam içecek alıyordum. Bir tane içecek gördüm. Şimdi onu size göstereceğim. Sürpriz olsun adı. Adını biliyorum ama sürpriz olacak. O zaman gelsin. <laughs> O zaman gelsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu CAPPY ATOM. İçinde muz, ananas, portakal, sanırım kiraz, elma, kivi, bal ve ananas var. Şimdi içiyoruz. Ben biliyorum dedim ama çünkü açmıştım. Şimdi aklıma geldi. <laughs> Bu videoyu izleyen herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tadı çok güzel gerçekten. Gördüğünüz gibi. Bay bay.